Sabah akşam Allah'a zikretmek. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbini içinden yalvararak ve korkarak yüksek ses olmayan bir sesle sabah akşam zikret ve gafillerden olma. Güneşin doğuşundan ve batışından önce Rabbini hamd ile tesbih et. Akşam sabah Rabbini hamd ederek tesbih et. Allah'ın yüceltilmesine ve içlerinde adının anılmasına izin verdiği evlerde hiçbir ticaretin ve hiçbir alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namazı kılmaktan, zekatı vermekten alıkoymadığı bir takım adamlar buralarda sabah akşam onu tesbih ederler. Kendisiyle birlikte tesbih etsinler diye biz dağları ve toplanıp gelen kuşları Davud'un emrine verdik. Sadakallahu lazim. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim sabah akşam yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, Allah'ı tesbih eder ve ona hamd ederse, kıyamet gününde hiçbir kimse bu adamın söylediği bu zikirden daha faziletli bir şeyle gelemez. Ancak birisi onun söylediğinin tesbih ve hamdin benzerini veya daha fazlasını söylerse o başka. Yine Ebu Hureyre anlatıyor. Hazreti Peygamber'e biri gelip "Ya Resulallah, dün gece beni ısıran akrepten neler çektim" dedi. Resulullah, eğer sen akşam olunca "Eyzu bi kelimati tammati min şerri ma halak, ben yarattıklarının şerrinden bütün mükemmel kelimeleriyle Allah'a sığınıyorum diye dua etseydin o şey sana zarar vermezdi buyurdu. Yine Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabaha çıktığında Allahümme bike asbahna ve bike emsayna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyken nuşur. Allah'ım senin yardımınla sabaha çıktık ve senin yardımınla akşama eriştik. Yaşatan da sensin, öldüren de sensin. Dönüş sanadır buyururlardı. Akşama eriştiğinde de Allahümme bike emsayna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyken nuşur. Allah'ım senin yardımınla akşama eriştik. Yaşatan da sensin, öldüren de sensin. Dönüş sanadır diye dua ederdi. Yine Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme "Ey Allah'ın Resulü, bana sabah akşam söyleyeceğim bazı sözler emir buyursan" dedi. Peygamber Efendimiz "Allahümme fatires semavati vel ardı alimel gaybi ve şehadeti Rabbe kulli şeyin ve melikehu eşhedü en la ilahe illente euzu bike min şerri nefsi ve şerri şeytani ve şirki. Göklerin ve yerin yaratıcısı, görünen ve görünmeyenleri bilen, her şeyin Rabbi ve Meliki, yöneticisi olan Allah'ım, şahitlik ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsimin kötülüğünden, şeytanın kötülüğünden ve onu sana ortak koşmaktan sana sığınırım diye dua et ve bunu sabahleyin, akşamleyin ve yatağına yattığında söyle buyurdu.
İbn Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem akşam olduğu zaman şöyle dua ederdi. Emseyna ve emsel mülkü lillah velhamdülillah la ilahe illahu vahdehu la şerike leh. Allah'a hamdolsun ki biz akşama eriştik ve akşamleyin de mülk Allah'ındır. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak bir olan Allah vardır. Onun ortağı yoktur. Ravi diyor ki bu zikir ile beraber Resulullah lehül mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Rabbi es'elüke hayra ma fi hazihil leyleti ve hayra ma ba'daha ve euzu bike min şerri ma fi hazihil leyleti ve şerri ma ba'daha. Rabbi euzu bike minel keseli ve su'il kiber euzu bike min azabin nar ve azabin fil kabr. Mülk onundur. Hamd ona mahsustur. O her şeye kadirdir. Ya Rabbi, senden bu gecenin ve sonraki gecelerin hayrını dilerim. Bu gecenin ve sonraki gecelerin şerrinden de sana sığınırım. Ya Rabbi, tembellikten, bunaklık derecesinde ihtiyarlıktan, cehennemden ve kabir azabından sana sığınırım derdi. Ve sabah olduğunda da asbahna ve ashabul mülkü lillah, biz sabaha çıktık, sabahleyin de mülk Allah'ındır buyurdu. Abdullah bin Hubeyb'den rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah bana, ey Abdullah, sabah akşam üç kere İhlas, Kul huvallahu ehad ve Muavvizeteyn, Felak ve Nas surelerini oku. Bu sureler her şeye karşı sana yeter buyurdu. Osman bin Affan'dan rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Kim her sabah ve akşam üç kere Bismillahillezi la yadurru ma'asmi ma'asmihi şey'un fil ardi ve la fis semai ve huves semiul alim. İsmi anıldığında yerde ve gökteki hiçbir şeyin zarar vermeyeceği, her şeyi işiten ve bilen Allah'ın adıyla derse ona hiçbir şey zarar vermez.